Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rossmann'dan aldığım bu tahta kafeyi göstermek istiyorum. Bakar mısınız tahta? Şimdi şöyle açılıyor. İçi biraz dağınık gösterilebilir ama şöyle bir oturak var, yani sandalye. Arkadaşlar şöyle çıkmış. <laughs> Şöyle bir masası var. Bakar mısınız? Çıkıyor bu arada bunlar. Son, sonra şöyle bir kek var. Keçiden yapılmış. Bakar mısınız? Şöyle bir kulp var. Ve böyle kafenin üstüne konulduğu, yani böyle gösterilen fırın var. Çaydanlık var, bakar mısınız? Çok tatlı, şurada bir çiçek işareti var. Böyle. Şurada da iki karakter var. Bu gars, garson. Bakar mısınız? Çok tatlı. Bu da aşçı. Şöyle arkadaşlar. Burası da kafenin içi, böyle cam falan var. Burada da bir kulp var. Arkadaşlar şöyle yerleştireyim. Bakın. Böyle yerleştiriliyor. Böyle. Arkadaşlar arkadan gönderdiğim bir müzik vardı. Çok güzel. Şimdi şöyle buraya koyuyorum. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın.